Dostlar selamlar. Ben powerlifting koçu ve atlet Alican Atalay. Bugün e, uzun zamandır yapmadığım şekilde masa başında e, bazı değinmek istediğim konulara değineceğim. Başlıktan da göreceğiniz üzere e, gereğinden ağır mı çalışıyorsun, gereğinden hafif mi çalışıyorsun? Yani overshoot mu ediyorsun yoksa undershoot mu ediyorsun? E, bunun hakkında konuşacağız. Türkiye'de genellikle insanlar overshoot ediyorlar. Bunun e, en temel sebebi sayılarla duygusal bağların kurulması. E, sayılarla gereksiz kurulan duygusal bağlar sizin o hafta yapmamanız gereken bir seti yapmanıza ve momentumu kaybetmenize sebep oluyor. E, L W U kavramı last warm up, yani son ısınma, aslında sizin yarışmada yapacağınız opener gibi düşünülebilir. Yani günün en alt baremi. Siz, e, ne olursa olsun bunu gerçekleştirebiliyor olmalısınız yarışma kuralları içerisinde ve bunu ilerletiyor olmalısınız aslında, top setinizi değil. Yani sürekli olarak haftadan haftaya daha iyi kılarsanız eğer, e, geldiğiniz noktada zaten yarışmada opener'ınız daha iyi olmuş olacak ve o gün nasıl gerçekleştirdiğinize bağlı olarak da ikinci ve üçüncü hakkınızda da daha iyi bir hak gerçekleştireceksiniz. Daha iyi performans sergileyeceksiniz. O yüzden top set ilerletmektense ilk önce şu mantığı tam olarak oturtmanızı istiyorum. Opener'ımı ilerleteceğim. Last warm-up'ımı ilerleteceğim. Onu ne kadar hızlı ve iyi yaparsam zaten ben ikinci hakkımda ve üçüncü hakkımda ona göre ağırlık seçeceğim. Yani benim için aslında en önemli olan şey opener. Yarışmada insanları görüyorsunuz, özellikle bu eski yarışmalarda çok daha da sık oluyordu. Önceden özellikle iki bin on yediden iki bin yirmi bire kadar yapılan yarışmalarda kayıtları izlerseniz insanlar çok ağır openerlar veriyormuş. Yani opener'ı sanki o günün max'ıymış gibi, e, tercih ediyorlar ve bunun da, e, şöyle bir sıkıntısını yaşıyorlar. Sonraki haklarında verecek bir şeyleri kalmıyor ve, e, belki de günün gidişatını çok ciddi şekilde etkiliyor. O yüzden, e, ilk olarak opener'ınızın sizin sahnede yapacağınız son ısınma olduğunu bir kere daha vurgulayayım. Yani son ısınmanız opener'ınız ve sahnede yapıyorsunuz. Bundan sonra iki hakkınız var. İki hakkınıza göre de o günün R P dokuz buçuk onunu bularak yarışma esnasında, yarışma dışında antrenmanlarda ise hiçbir zaman üçüncü hakkınızı yani R P dokuz buçuk onunuzu görmeden hep ikinci attempt yani R P sekiz buçuk dokuz civarında kalarak içinizde o momentumu, e, koruyarak ilerleyebilirsiniz. Ya burada, e, şu soru gelebilir. E, iyi powerlifterları gördüğüm zaman antrenman içerisinde R P dokuz buçuk on yapıyorlar. Ama, e, onun işi oysa eğer o ondan toparlanabilir. Yani kendinizi kıyasladığınız R P dokuz buçuk on gördüğünüz atletler de, e, bundan toparlanabilecekleri ölçüde bunu yapıyorlar. Düşünsenize, e, ağır fiziksel iş yaptığınız bir işiniz var ve, e, aynı zamanda bir powerlifting yarışmasına hazırlanıyorsunuz. Yani ikisi de aslında vücut için büyük bir yük oluşturuyor, büyük bir stres oluşturuyor. Fakat siz antrenmanlarda momentumu korumayıp sürekli overshoot ediyorsunuz. Yani ne bekleyebilirsiniz ki, nasıl bir, e, gelişim elde edebilirsiniz? Bunun yerine, e, kendi hayatınızı Kesinlikle ilk önce iyi anlayarak e, buna göre antrenmanlarınızı şekillendirmeniz gerekiyor. Kendinizi bir powerlifter'la, gerçek, tam olarak hayatını buna entegre etmiş, buna göre dinlenen, buna göre yaşayan birisiyle karşılaştırmamanız gerekiyor. Sizin antrenmanlarınız yüzde doksan dokuz böyle olduğu için sizin antrenmanlarınızda R P dokuzdan yükseğini görmemeniz gereksiz. Hadi en kötü dokuz buçuk olsun. R P on ya da fail hiç gerek yok. Bir fail yaşanacaksa bu üçüncü etapta yarışmada yaşanmalı. O da e, belki de kuvvetinizin yetersiz olduğundan dolayı fail olmaz da hadi o günün aksilikleri olsun. Ayağınız bench'te kaysın. E, squat esnasında derinlikten dolayı diyelim. İyi ayarlanamamış bir nefesten dolayı. Deadlift'te elin kayması gibi. Böyle sebeplerden fail olsun. Yine kuvvetiniz yetsin yani o ağırlığa gibi diye düşünebilirsiniz.